Selamlar, Tolga Alp ben. Bugün kısa ama keyifli bir Polonya masalı ile birlikteyiz. Masalımızın ismi Kavgacı Dostlar. Bu olay öyle öteki masallarımızdaki gibi çok zaman önce değil, dün ya da önceki gün gerçekleşti. Aynı evde yaşayan kavgacı köpek Karabaş, nazlı kedi Pamuk ve şarkısı hiç kesilmeyen geveze kanarya Boncuk çok iyi arkadaşlarmış. Sahiplerinin önlerine koyduğu yemekleri hep beraber yerler, çok iyi geçinirlermiş. Bir gün evin sahibi koca bir ayna getirmiş ve aynayı koridorda yere bırakıp odaya geçmiş. Karabaş havlayarak bu yeni gelen nesnenin ne olduğunu keşfetmeye çalışırken birden karşısında bir köpek görmüş. "Hey, sen aptal köpek, ne diye dişlerini gösterip havlıyorsun? Defol buradan, burası bizim evimiz," diyerek büyük haberi ulaştırmak üzere arkadaşlarının yanına koşmuş. "Evimize girmek isteyen yabancı bir köpek var," diye seslenmiş onlara. Pamuk yaklaşmış aynaya. "Ama ben burada sadece tüyleri çok güzel bir kedi görüyorum. Çok nazik bir kediye benziyor. Ah canım, ne kadar da zarif. Ben bununla arkadaş olmak istiyorum," demiş. Sonra Boncuk yaklaşmış aynaya. "Ne köpeği, ne kedisi. Burada sadece çok hoş bir kanarya var," demiş. Kediydi, köpekti, kanaryaydı derken üç dost müthiş bir kavgaya tutuşmuşlar. Alt alta, üst üste süren kavgadan yorgun düşüp tekrar aynaya ama bu kez birlikte baktıklarında gerçeği görmüşler. Aynada kendilerine doğru bakan bir köpek, bir kedi, bir de kanarya varmış. Bir hiç uğruna kavga ettikleri için utanmışlar. O günden sonra bir daha hiç kavga etmemişler.